Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kariyer, iş, para. <laughs> Bugünkü konumuz. İki destemiz olacak. Birinci destemiz kış kartı. İkinci destemiz de tüccar. İhtiyaçlarınızla ilgilenin diyor kış kartında. Tüccar kartında da bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapın diyor. Destelerinize odaklanın. Ben de o ara kartları karıştırayım. Evet, kış kartıyla başlayalım. İki tane gelmek istedi, gelsin. Tamam, tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, kış dokuzlusu kartıyla siz endişelisiniz tabii ki e, kariyer konusunda. Ama bu endişelerin çoğu yersiz olarak görünüyor. Çünkü neden? Para Prensi kartıyla, para onlusu kartıyla bu endişelerin çoğu yersiz arkadaşlar bu arada. Yani hiç endişelenmeyin. Yani bir zafere doğru gidiyorsunuz asa altılısı kartıyla ya da şu an bir zafer halinde olabilirsiniz. Hatta şöyle hani devam edecek mi ya gerçekten, bu akışı sağlayabilecek miyim? Gerçekten her şey iyi mi gidiyor falan. <laughs> Evet, gerçekten her şey iyi gidiyor arkadaşlar. Para onlusu kartı çıkmış, gayet hani, e, bolluk ve bereketiniz yerinde. Zaten siz bir para prensi olarak çıktınız. Bu konuda hani istediğiniz şeyi yapabilecek güce sahipsiniz. Belki de hani bir e, iş konusunda terfi alıyor olabilirsiniz. Şimdi para prensinde bir yol ayrımı söz konusu çünkü. İşte bu terfiyi almak, ya şöyle iki seçenek arasında kalmışsınız. Ya olduğum yerde mi kalayım? Üst levele mi gideyim? Oraya mı gideyim? Bölüm mü değiştireyim? Ne yapayım ben? Yaptığımda gerçekten her şey iyi mi olacak? Evet, her şey iyi olacak. İyi olacak yani. İyi olacağını düşünün ve iyi olsun. Ee, ama bu kaygıların hepsinin ben gereksiz olduğunu düşünüyorum. Kariyer hayatınız gerçekten çok şükür ki gayet iyi gidiyor görünüyor arkadaşlar. Ee, para da geliyor görünüyor. Çünkü para onlusu kartınız var. Para prens kartınız var. Ee, Kartlardan olumsuz bir şey almıyorum. Bence sadece hani ufak bir terapi alabilirsiniz belki. Hani çok fazla endişeleniyorsanız belki bir e, psikoloğa gidebilirsiniz. Ufak böyle terapi alabilirsiniz, rahatlayabilirsiniz. Belki bu konuyla ilgili. Ama gayet iyi gidiyor kariyer hayatınız. Sıkıntı görünmüyor şu anda. Ee, evet arkadaşlar, açılımınız bu kadardı. Tabii bunlar kolektif bir açılım olduğu için dilerseniz hani bireysel bir danışmanlık da alabilirsiniz benden. Ee, bireysel danışmanlık almak isterseniz e, açıklama kısmında yer alan Instagram ve mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Yurt dışından da e, açtırabilirsiniz bireysel açılım. Yine aynı yerden ulaşabilirsiniz bana. Evet, açılımınız bu kadardı. Gayet güzeldi bu arada birinci deste. Endişelenmeyin. Yani biraz yersiz ele, endişeler. Hani gerek yok. Her şey yolunda çok şükür diyelim. Bakalım şimdi ikinci desteğe geçelim. Ne? Tüccar bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapın diyor. Kartımız görünüyor sanırım. Şöyle yapalım. Hı hı, bir şans yakalayacaksınız. Bakalım. Gayet güzel. Ay Allah'ım, lütfen devamı da güzel olsun. Asa beşlisi. Şansı yakaladıktan sonra böyle bir karar, ufak bir kararsızlık var. Yes. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir şans yani size büyük arkana çıktı. İki tane. Bu yüzden önemli şeyler oluyor kariyerde sizin büyük ihtimalle. Kader çarkıyla bir şans, bir fırsat elde edebilirsiniz. Bu fırsat geldikten sonra asa beşlisiyle sizin kafa gidiyor. Kafa böyle ufak karışıyor. Ne tarafa gideyim, ne yapayım, bilmem ne falan. Ee, sonra siz ermiş kartıyla böyle bir inzivaya çekiliyorsunuz. Bir düşünüyorsunuz. Çünkü kafa gidiyor sizin. Etrafınızdaki insanların da sesi çok çıkıyor sanki. Ama en doğru kararı siz yalnız kaldığınızda veriyorsunuz. Ne diyor? Bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapın diyor. Yani sanki bu enerji alışverişi bana daha çok böyle kendi kendine kalma bir meditasyon, dua, namaz gibi bir şeyi anımsatıyor. Yani enerji Bir başkasını alıp vermek gibi değil de ya sanki inandığınız bir şey varsa onunla sanki bir enerji alışverişi yapmanız gerekiyormuş gibi hissediyorum. Bir dua gibi daha çok. Kendi kendinize kalmak olabilir aynı zamanda. İşte bunu yapıyorsunuz. Bir karar veriyorsunuz ve para şövalyesiyle arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Size gerçekten e, para getirecek bir şey için bir başlangıç, emek verme. Biraz e, hani parayı hemen almayabilirsiniz. Çünkü para şövalyesi biraz böyle ağır kartlardır. Böyle bir yavaş ilerler. Hemen almasanız da sağlam sağlam ilerler ama e, yavaş ilerler. Hızlı olmaz. Ama parayı alırsınız. Ama yavaş giden süreçlerdir. Çok hızlı ilerlemez. Ama paranızı elde edersiniz. Çünkü para şövalyesisiniz yani. Aynı zamanda para kazanıyor olursunuz yani. Demek istediğim şey o. Ama yavaş yavaş ilerler. Çok hızlı ilerlemez. E, atıyorum bir şirkete girmişsinizdir. Para kazanırsınız ama işte yükselmeniz daha yavaş olur falan gibi bir şey görünüyor. Gayet güzel çıktı. Sadece kafanız karıştığında bu fırsattan sonra kenara çekilip biraz düşünmeniz ve değerlendirmeniz gerekecek arkadaşlar. Evet, açılımınız bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de açıklama kısmında yer alan mail ve Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Yurt dışından da açılım yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı adreslerden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyimser kalın, hoşça kalın.